Finans Enstitüsü Yüksek Lisans programları hem tezli hem de tezsiz olarak öğrenci olabileceğiniz programlar. Tezsiz programlarda öğrenci olduğunuzda ders sayısı daha yüksek ama daha kısa bir sürede bir proje yazarak devam edebiliyorsunuz sürece ve mezun olabiliyorsunuz. Tezli programlarda ise zorunlu ve seçmeli derslerinizin yanında akademik bir çalışma da yapmış oluyorsunuz. Tezli ve tezsiz programlar arasında tercih yapmak isteyen adaylara şu bilgiyi de vermek önemli. Kariyerinize doktora ile devam edecekseniz tezli bir yüksek lisans programı yapmanızı öneriyoruz. Çünkü tezsiz programları ile daha sonrasında akademik kariyere devam etmeniz için mevcut düzenlemeler izin vermiyor. Diğer yandan doktora süreçlerinde hem dersleriniz var hem de derslerinizi tamamladıktan sonra bir doktora yeterlik sınavına girmeniz gerekiyor. Doktora yeterlik sınavını başarıyla tamamladıktan sonra da tez izleme süreçleriyle doktora öğrenimi devam ediyor.